Evet, Atasın selam.
Selam Barış, nasılsın?
Nasıl? İyidir, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi, güzel, güneşli ve eksi on birli bir Ottawa sabahında harikayım.
Harika. Kar devam ediyor mu yoksa e, tamam dedi mi bu kış için?
Yok, yok. Şimdilik, e, bugünlük diyelim yok. <laughs> Ama ilerleyen saatlerde bugün yağacak galiba. O yüzden şimdilik güneşin tadını çıkaralım, anın tadını çıkarıyoruz, sonrasını boş veriyoruz.
Harika. Um, bugün Nord C X'in Merak Defteri'nin podcast'inin ikinci bölümüyle aslında e, yayındayız. Ve e, bütün hafta seninle aslında konuştuğumuz, üzerinden e, birçok defa geçtiğimiz, işte tartıştığımız e, ilginç bir konu üzerine odaklanacağız. C X yarışmaları, müşteri deneyimi yarışmaları ulusal, ulusal, uluslararası çapta e, oldukça ilginç yarışmalar. E, bunların anlamı, stratejik olarak önemi nedir, ne değildir, e, bunları konuşuyor olacağız. E, karar verdiğimiz üzere. E, aslında şöyle, C X yarışmalarına girmeden önce işte Kanada'yla artık benim yedinci sene doldu gibi, sekizinci sene, işte sen de buradasın bu sene e, ve yakından aslında birçok sektördeki şirketi deneyimleme şansın oluyor. Ürünlerini, hizmetlerini, ne kalitede olduğunu ya da Türkiye ile karşılaştırma imkanın oluyor. Örneğin ben bankacılık sektörüne baktığımda, çünkü en çok günlük olarak kullandığımız uygulamalardan biri banka uygulamaları. Hani bir bakıyorum örneğin işte Türkiye'deki bankaların uygulamalarına, bir buradaki bankaların uygulamalarına, arada gerçekten e, dağlar kadar fark var. Dağlar kadar fark var. İşleyişler, işte o workflow'lar, e, özellikler, özellikle uygulamalardaki özellikler. Hani sadece teknoloji alanında değil aslında. Hani e, sahada da yani e, bireysel deneyim de çok farklı. E, dolayısıyla hani şunu hep düşünüyordum aslında buraya ilk geldiğim günden beri, hani bir şeylerin farkına varmaya başladığımdan beri. Yahu Türkiye'de gerçekten şirketlerimiz çok ileri seviyede. Hani biz görmüyoruz çünkü günlük yaşantımızın bir parçası ve her zaman kıyaslama şansımız olmuyor ama işte buraya geldiğimizde gerçekten bazı konular çok ileride, işte fütüristik olmaya gerek yok çünkü zaten geleceği yaşıyoruz. Ee, Kanada'da böyle değil ama bunu sanki yeterince dünyada duyuramıyoruz. Sen ne dersin?
Kesinlikle. Daha güzel anlatılamazdı hakikaten Barış. Hani sizin kadar olmasa da geldiğimiz günden beri biz de ya bu niye böyle, bu niye böyle diye böyle bir sürekli işte bankacılıkta olsun, sigortada, başka şeyde, araç alım satımında, her şeyde böyle Ama bu böyle olmaması lazım diye. Çünkü tamamen öğrendiğimiz şeyler nerede? Türkiye'deki tecrübelerimizden. Ve orada çıta bambaşka noktada. Buna ikinci bir ilave yapayım. Ee, biliyorsun çok uzun yıllardır böyle bütün uluslararası e, C X yarışmalarında jüri başkanlığı yapıyorum. Bu hafta da yine başka bir yarışmada görevim vardı. Ya genelde istisnalar kaideyi bozmaz diyelim. Bugüne kadar herhalde bir onun üzerinde e, yarışmada jüri başkanlığı yaptım. Yüzlerce belki case inceledim. Çoğunda dediğim şey şu: yahu bu sektörde bizde bundan çok daha iyisini yapanlar var ve neden biz bunu göremiyoruz diye. Bunun ama ikinci bir tarafı, e, bacağı daha var. Bir de bir yandan da e, bizim firmalar da böyle uluslararası alanda yarışmalara katıldığında bazen böyle çok harikulade sonuçlara da imza atıyor. Ama bazen de yahu hani bu yaptığınız işin karşılığı tam bu değil dediğim, benim de çok üzüldüğüm ve çok da iyi sonuca ulaşamadıkları anları da gördüğümüz maalesef çok nok- zaman oluyor.
Şimdi ben bu yarışma e, konusuna aslında biraz daha seninle Nord C X'i kurduktan sonra dahil olmaya başladım. İşte sen biraz tecrübelerini aktarıyorsun bana bir yandan. İşte bazen böyle case study'leri beraber konuşuyoruz e, vesaire. E, benim örneğin işte Türkiye'de çalıştığım dönemdeki aslında çalıştığım şirketlerden bazıları giriyordu bu yarışmalara düzenli olarak, işte ulusal, uluslararası işte belirli ödüller alınıyor. İşte sonra bunlarla bir ekip fotoğrafı çekiliyor. LinkedIn, sosyal medya postları vesaire. Ve e, o senenin defteri orada sanki böyle kapanıyor gibi bir manzara görüyordum. Hani çok da iç yüzün değil ama hani dışarıdan bildiğim kadarıyla. Bu senin için de gerçekten böyle mi? Yani dışarıdan göründüğü gibi mi? Hani bir ödülü alalım, fotoğraf çektirelim, LinkedIn postu, evet biz çok iyiyiz şeklinde mi?
Hemen ofise de böyle rafa koyalım, sonra o orada tozlansın. Ee, yok tabii böyle düşündüğünde hani o ödül heykelciği ya da işte sembolü neyse dünyanın böyle en pahalı e, sembollerinden bir tanesi haline geliyor. İşin hani yarışmaya katılım için ödenen bedel vesaire falan geçiyorum. Çok ciddi de bir yandan da emek harcanıyor yarışma için, o başvuru dosyasını hazırlamak, her şeyi doğru düzgün anlatabilmek, sunumlar, yazılı geç şeyler falan. Ee, çok ciddi bir efor var. E, işin sadece bu boyutta diye düşünürsek gerçekten o, olacak şey değil. Ama birkaç boyut var bu işin. Bir, e, ya belki çok konuşulmayan tarafıyla başlayayım.
Hı hı.
E, mükemmel bir e, danışmanlık hizmeti aslında alıyor firmalar.
Tamam.
Çünkü böyle dünyaca ünlü sektöründe falan e, sıra dışı işler yapmış jüri üyeleri karşında senin projenle ilgili böyle dolu dolu geri bildirimler veriyor ve hiç de böyle hani şey e, Sugar coating Kanada'da çok böyle yaygın ya, sugar coating falan böyle hani konuyu yumuşatalım, tatlandıralım falan.
Hı hı. Bayağı eze eze.
Hiç yok, çat. Ya şunu böyle demişsin ama bununla ilgili veriyi görmedim, nerede? Bana çıkart diyor. Pat diye.
Okay.
Ha, demek ki bu verileri sağlamam lazım bu konularda. Ya da bunu daha fazla e, iyi anlatabilmem gerekiyor gibi. E, projenin bütününe artısını ve eksisini birden bir sürü böyle bir jüri şeyinden, çünkü hepimiz oraya yorum yazmak zorundayız. Yani iş sadece buna gideyim, on üstünden beş vereyim falan gibi böyle basit bir seviyede değil. E, doygun bir şekilde neyi beğendim ve neyi pek beğenmedim, daha iyi yapılabilirdi, bunları da hiç görmedim, bunları da harika buldum gibi e, detayları vermek zorundayız. Yazılı olan kısımda da sözlü böyle prezentasyon kısmında da bu geri bildirimleri çoğu uluslararası muteber yarışma zaten jüriye must tutuyor. O yüzden bir kere harikulade bir danışmanlık hizmeti alınıyor ki hani işin şeyine baktığımızda hani o jürilerden bu danışman bütün benim projemi dinle baştan sona hani tamamen bütün kendini ver ve harika bir geri bildirim ver dediğinde de hani e, pek de açıkçası bu kadar kısa sürede hani erişilebilir bir durum değil. İkinci kısım aslında senin değindiğin nokta gibi işin P R noktası.
Okay.
Ee, bunu muhteşem anlatan firmalar var Türkiye'de. O kadar muhteşem yapamayanları da gördüm. Harikulade başarılar ama bir yandan bir bakıyoruz bunun bir reklam değeri var. Yani doğru bir e, basın iletişiminde, bir basın bülteninde doğru anlatıldığında birden televizyonlarda, gazetelerde, ilgili yayınlarda boy boy e, o şeyin haberlerinin geçtiğini görüyorum.
Hı hı.
E, şimdi isim vermeyeyim, bir firma Türkiye'den borsaya da kote bunu harikulade yapmıştı zamanında. E, borsaya kote olduğu için daha da önemli zaten. Yani bu e, başarılarını hani bütün tabii yatırımcıyla paylaşması.
Yatırımcı etkisi var.
Çünkü bu yarışmalarda mutlaka sunulması gereken şeylerden bir tanesi. Bunları bunları yaptık da niye yaptık? Yani neye ulaştık? Sonunda bir fayda ürettik. Müşteriye bu fayda ürettik. Şirketimize, organizasyonumuza da finansal olarak bunlar böyle değişti diye genelde böyle kapanıyor. Bunun bu kadar böyle net okunabildiği ve uluslararası arenada da takdir görüldü. Evet, bu bir sıra dışı başarıdır dendiğinde yatırımcıların daha da ilgisini çekip Hı, o zaman sürdürülebilir başarı daha da kuvvetlenecek dediğinde yani işin böyle e, bambaşka boyutları var.
Hı hı.
Bir tanesi evet yine senin söylediğin, bunu paylaşmak çok güzel. Yani bu birçok projenin arkası genelde iki yıllık, üç yıllık projeler.
Bunca yoğun emek harcanan projenin sonunda o ekibin, o organizasyonun ki C X yarışmalarına katılan projelerinde C X ekibinin ürünü olmadığını biliyoruz.
Okay.
Yani hep söylediğimiz şey ne? Yani müşteri deneyimi bir takım sporu, bütün ekibin orada çalışması var ve bütün organizasyon onu kutlamak zorunda. O sıra dışı bir başarı varsa o motivasyonu sağlamak zorunda. İşin H R tarafında apayrı bir boyutu var. Ee, çalışan sadakati açısından, çalışanı tanıma, onun bağlılığı açısından müthiş kazanımlar var. Ya bu listeyi çok daha arttırabilirim. İş sadece bir fotoğraf değil, onun o kadar akıllı, yarışma dosyasını nasıl akıllıca ve çok detaylı kurguluyorsanız, yarışmanın sonucunda kazanacağınız ödülleri, elde edeceğiniz kazanımları da çok iyi planladığınızda müthiş bir geri dönüşü var. İnanılmaz.
Aslında belki de şöyle düşünebiliriz bir yandan da, hani hep şöyle bir geçişten bahsediyoruz ya, müşteri deneyimi departmanları aslında bir masraf merkezi değil, işte gelir merkezi. İşte orada gelir kullanmayalım, kazanç merkezi diyelim. Böyle bir yarışmadan aslında pozitif bir çıktıyla döndüğü zaman şirketler, dediğin gibi aslında içerideki insanların motivasyonu konusunda bir kazanç, çalışanların, ki C X aslında en çok sancı çeken departmanlardan biri, müşteriyle teması ya da işte onun süreçleriyle aslında teması olduğu için doğrudan. Öte yandan baktığın zaman iyi yetenekleri şirkete çekme kapasitesinde mutlaka bir artış oluyordur. Hani bu ödül göründüğü zaman oradan bir kazanç var. İşte belki yatırımcı nezdinde kazanç var. İşte borsaya kote ise, yani genel olarak aslında şirkete tamamen pozitif yansıması olan C X'in ve C X departmanlarının aslında getirdiği bir iyi, iyi doğru bir kazanç, doğru bir kazanç sanırım doğru bir kelime. Sana aslında şu...
Bir ekleme yapabilir miyim? Çok özür dilerim.
Tabii ki.
Bir eklemem daha var. Biraz önce dedin ya sen, ya Kanada'ya gelince biz daha iyi anladık aslında, o mukayeseyi yapmaya başlayabildin. Diğer çok önemli bir bakış açısı da bu. İlla böyle yurt dışında yaşamaya falan gerek kalmadan da yaptığım projenin dünyada nerelerde olduğunu, artık biz tavanı deldik mi yoksa daha çok gideceğimiz yol mu var?
Hı hı.
Bunu o kadar güzel anlıyorsunuz ki, çünkü sektördeki birçok farklı firma, farklı sektördeki uygulamaları gördüğünde bazen öykünüyorsun. Hmm, böyle bir şey yapmışlar. Aha, biz bunu alıp bizim projede şöyle mi acaba değerlendirsek dediğiniz tam klasik, hani Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok kısmında mükemmel de bir know-how transferi.
Hı hı.
Çünkü bir yandan bu diğer yarışmaları falan da görüyorsunuz, diğer e, adayları falan. E, çok kısa sürede inanılmaz bir e, bilgi deryasının içinde yüzmek. Bunu da nasıl değerlendirdiğinize göre de zaten sonuç harika olabiliyor.
Harika. Emm, ya bence de evet, P R'ın aslında çok daha ötesi yarışmalara katılım. Eee, işin özetlemek istersek bunu. Peki sana şunu sormak istiyorum. Sen şimdi yaklaşık sanırım bildiğim kadarıyla beş senedir, e, değil mi? beş ya da daha fazla senedir aslında.
Altıncı senem bu. Hı hı.
Altıncı sene yarışmalarda jürilik yapıyorsun.
Evet.
Eminim o da başlı başına farklı bir, işte dediğin gibi bir deneyim. E, çok fazla detayı olan. Sana şunu sormak istiyorum aslında. Jüri ne ister?
Hı. Ee, hikaye çok basit. Hep şeydir ya, e, böyle basiti yapabilmek.
Hı hı.
Şimdi çok basit şeyi düşünelim. Jüri olarak ben nasıl değerlendiriyorum ve diğer jürideki arkadaşlar nasıl değerlendiriyor? Muhtemelen şöyle bir şeyle hayal edelim. Gecenin on biri olmuş. Oturdum. Şimdi önce yazılı dosyaları inceliyoruz. Genelde ortalama bir başvuru dosyasındaki bir şey en az bir on beş sayfa oluyor. on beş yirmi beş sayfalık aralığındaki bir başvuruyu satır satır hiç atlamadan, çünkü oradaki yıllarca yapılmış emeği, e, harikulade özümsememiz lazım ki doğru geri bildirimler verelim ve doğru bir değerlendirme yapabilelim. Evet, o şeyi, e, sadeleştirebilmek bazen çok mümkün olmuyor. Ama kar-, mesajımızı karşı tarafa ne kadar aktarabiliyoruz? Bazen şöyle oluyor. Bol bol her şeyi yazalım, e, okusun, e, ve bağlantıları da kurmaya çalışsın.
Okay.
Şimdi onlarca o benzer firmayı değerlendiren bir jüri var karşısında. Artık o bağlantıları yakalaması her zaman çok kuvvetli olmayabiliyor. O zaman siz hangi bağlantıyı göstermek istiyorsanız bunu yaptık. Sonunda bu oldu ve bunu kazandık. Bu böyle sıra dışıydı. Sonuçta buydu demek çok daha sadeyken bunlar oldu, bunlar oldu, bunlar oldu.
Hı hı.
Sonra da bunlar, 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 bunlar sonuçlar oldu. Ya bir dakika, bu sonuç hangi gelişmenin şeyiydi? Ne yaptık da buna ulaştık diye yapıp eksik anlatmak mı? Yoksa ya bunu sade, net bir şekilde karşı tarafa geçirelim. O kadar güçlü bir şeydi. Çok uç bir örnek vereyim. Ee, yarışmalarda genelde katılımcıları çok rahatlatan şeyler var. Başlıklar var, sorular var. Bu soruda ne anlatmak e, gerekiyor? Tane tane yazıyorlar. Ama bazen de şey oluyor hani böyle, e, ben öğrenciyken yaptığımı hatırlıyorum. İşte hoca sormuş e, A savaşını. A savaşını çok iyi hatırlamıyorum ama B'yi anlatsam, A gibi böyle bir şeylere bağlasam falan acaba olur mu diye. Bazen de öyle şeylerle karşılaşıyorum. Yani sorunun karşılığındaki gelen geri bildirim de tam o soruyla ilgili olmuyor. O zaman da zaten sonuç hani karşı tarafın anlayabildiği kadar aslında o proje kuvvetli.
Çok iyi, çok temiz anlatabilmek. Bu illa böyle muhteşem görseller, uçuşan, kaçışan grafikler değil. Bazen tam tersi, daha sakin, e, sade ama çok net sonuçlar. İşin sunum bacağında da benzeri var. Sunumda da bazen konu o kadar dallanıyor ki bir dakika biz ne konuşuyorduk ve ne dinliyoruz? Bizim kategorimiz bu ama tam bu kategoriyle ilgili bir şey dinleyemiyor gibiyim e, noktalar oluyor. Karşı taraftaki o soru işaretini falan hiç yansıtmadan bunu yaptık, nasıl yaptık, neden yaptık, sonucu da bu oldu. Sadeliğini anlatabildiğimizde iş çok bambaşka boyutlara geliyor. Başarı kendiliğinden ge- geliyor zaten.
Süper. Aslında bana hep şunu anımsattın şu anda. Ee, yani yarışmalarla ilgili değil ama işte örneğin ben de bir PowerPoint hazırlarken, bir deck hazırlarken genelde hani az ile az, işte söz ile çok şey anlatma e, stratejisini e, yani yıllardır onu uygulamaya çalışırım hep. Hatta burada Kanada'da işte çalıştığım yöneticilerden birinden de güzel bir e, bu yönde bir şey gelmişti. E, tavsiye gelmişti. E, dolayısıyla azla çok anlatmak aslında işte net verilerle anlatmak gerçekten çok önemli.
Kesinlikle.
Ee, sana şunu da sormak istiyorum. Aslında biraz daha başa dönmüş olacağım. Türk şirketleri olarak hani sadece şeyleri söylemek istemiyorum. Müşteri deneyimi eşittir çağrı merkezi gibi düşünmeyelim. Yani o, o dünyadan biraz çıkacak olursak, diğer parçalarını da kullanacak olursak diğer açılardan. Devlerle yarışabilir miyiz?
<laughs> Ya birçok alanda e, neredeyse hani onlar bu soruyu sorması gerekiyor bence. Yahu biz bu Türk firmalarıyla yarışabilir miyiz?
Neden?
Nasıl alt edebiliriz? Bence sorunun doğru yansıması bu. Ee, zaten senin de en başta dediğin gibi hani teknolojiyi bir kenara koyuyoruz. İşin total C X noktasında çok sıra dışı projeler var. Ee, çok eskiden T R T'de böyle Türkiye tanıtımı ile ilgili bir şey, kamu spotları vardı ya, orada bir cümle geçerdi.
Hı hı.
Ya siz de ama ülkenizi yeterince iyi tanıtamıyorsunuz diye.
Okay.
Gerçekten maalesef bazı firmalarımız da yeterince o başarılarını iyi tanıtmıyor.
Tamam.
Bunun birkaç şeyi var. Bir, bu yarışmalara girme konusunda cesaret göstermiyorlar. Ee, orada birazcık bence daha cesur davranabilirler.
Hı hı.
Ee, hani podyuma çıkacaklar.
Misafir.
<laughs> O B B C yayını mı yoksa?
<chuckles> Bir nevi B B C.
Harika, değil mi?
<chuckles> Pardon. Okay.
<laughs> Hiç önemli değil.
<chuckles>
Harika bence. Ee, bir orada daha cesaretli olabilirler. Ee, Bazen yardım almaktan çekinmesinler derim. Ee, harikulade projelerin çok iyi anlatılamadığını çok üzülerek söylüyorum ki çok gördüm. Ee, bu sadece hani Türk şirketi
Aslında iyi bir hikayeyle, çok özür dileyerek, aslında iyi bir hikaye, doğru bir teknoloji veya doğru bir süreç, e, çok daha bizi ön plana çıkarabilir diye anlıyorum.
Estağfurullah.
Doğru mu?
Kes-, kesinlikle. Yani burada hazırlığın ne kadar önemli olduğunu e, anlatamam. Daha birkaç gün önce e, Gulf Customer Experience'da e, jüri başkanıydım iki kategoride.
Hı hı.
E, teknik prova yapmayan firmalar geldi maalesef.
Nasıl geçti?
Yani on beş dakikalık sunum süresinin dört dakikasını PowerPoint'i Zoom'da hala yansıtmaya çalışmalar var.
Hı.
Ve bu arada hani internetle ilgili sorun yok, şey yok. Sadece acaba Zoom'da nasıl bunu yansıtıyorduk gibi basit bir provayı yapmadıklarını gördüm.
Hı.
Süreyle ilgili provanın yapılmadığını, hani süremiz doluyor, on beş dakika daha sunumun ortasındayız. Hani, e, belli ki o süreye yetecek bir şey hazırlanmamış ve bunun da farkında değiller daha e, sıkıntısı.
Hı.
Tam tersini söyleyeyim. E, on beş dakika daha dolmasına iki saniye kala. Yani bu, bu kadar şey, sanki roket fırlatıyoruz. Bu kadar precise bir sunum.
Hı hı.
Her şey baştan sona sular seller gibi. E, soru kısmına, Q and A kısmına geçtiğimizde de e, birçok bunun tekniği vardı. Yani o, ona da hazırlanmak önemli. Yani bazen de hani çok bariz sorularda hmm, elbette ki bir düşünmeye ihtiyacımız olacak. Kendimizi toparlayalım, sözlerini şey yapalım. Ama bunun bile teknikleri, hazırlanma şeyi vardır. İşte klasik şeydir ya böyle, hmm, çok teşekkür ederim, harika bir soruydu Barış dedim mesela ama aslında bir yandan cümlemi düşünmeye başlıyorum. Ne söylesem vakit kazanayım, tatlı bir iki cümleyle. Biz de aslında bunu da sunuma yer vermeyi çok düşündük. Şu şekilde anlattık. Sizin sorunuz harika oldu ve böylece bunu tekrar altına çizebilme fırsatı elde ettik. Teşekkür ederim. Şöyle açıklayayım dedim ama aslında yirmi saniyedir ben harikulade düşünüyor, kafamda toparlıyorum. Ee, ya da bunun tam tersi, sen sordun, aynı şeyi söyleyelim. yirmi saniye, hmm. Hmm. Bir dakika bir bakayım, ekranı araştırayım. Şimdi bu zaten hani güveni yerle yeksan etti. Biraz önce de aslında aynı durumdaydım.
Kesinlikle.
Fakat belli ki birisi yardım almış, çalışılmış, her türlü taktiğe, her türlü duruma, o sorulara da hazırlanılmış.
Hı.
Yani bu bir şey, hani iş mülakatı gibi düşünelim. İş mülakatına gittiğinizde sizin sorduğunuz aday olarak sorular ve işverenin sorduğu, sorabileceği olası sorulara hazırlanmakla alakalı. Sanki ilk kez öyle bir soru duymuş gibi bir düşünelim bakalım dediğindeki karşı tarafta yarattığın intibayla o özgüveni aktarabilmek gerekiyor. Vücut dili birçok faktörü var. Ee, harikulade yapanlar, ortancalar, çok kötüler, ekranı kapatanlar, açılanlar, mikrofonu bozulanlar, yedeği olmayanlar.
Ee, daha sunumun üçüncü dakikasında ben bu işi yaptım ve birazdan da ödülümü alıp buradan çıkacağım muhteşemliğinde girip harikulade başlayıp harikulade kapatanlar inanılmaz.
Yani.
Böyle hani nasıl olabilir bunlar dediğimiz süreçler. Hepsi tabii ki karşılıklı yani. Ee, cesaret, çok iyi hazırlık. Projelere eminim Türkiye'deki birçok sektörde, sektör bağımsız bunu söylüyorum, muhteşem projeler, uluslararası alanda yarışabilecek projeleri kesin vardır. Genelde herkes de buna takılıyor. Ya bizim projemiz acaba, yahu bir duralım. Proje kesin var. Ee, nasıl baktığına, nasıl anlattığına göre değişiyor. Önemli olan bu işin baştan sona bir film gibi yani. Filmin konusu çok güzel. Oyuncular iyi mi, kamera iyi mi, teknik iyi mi, prodüksiyon şu bu, afiş ne kadar, bu bir büyük bir dans. Ben çok iyi senaryo yazıyorum, çok iyi yönetmenim deyip muhteşem bir film olacağına emin olabilir miyiz? Aynı C X'teki gibi bu da bir takım sporu. Yarışmalara katılmak da bir takım sporu. Ee, A'dan Z'ye hazırlanmak gerekiyor. A'dan Z'ye hazırlananlara neredeyse garanti verebilirim. Sonuç çok çok iyi olacak.
Çok iyi olacak. Okey. Aslında sana şunu sormak istiyordum hani ama sen aslında cevaplamış oldun bu soruyu. Ee, hani olay aslında bir dosyayı işte doldurup göndermek değil, aslında o e, case study'yi diyeyim, vaka çalışmasını neyse artık adı. Aslında bu bir proje ama yarışmaya hazırlanmak da bir proje. İşte sunum teknikleri olsun, e, orada verileri anlatmak olsun, onu hikayeleştirme olsun e, ve işte jüriye ve dinleyicileri etkileme olsun. Yani aslında başlı başına baktığın zaman A'dan Z'ye projenin kendisi de bir anlatma projesi aslında doğru şekilde ödülü kazanma yolunda.
Kesin. Kesinlikle. O da bir deneyim tasarımı değil mi gerçekten yani?
Evet, gerçekten bir deneyim tasarımı baktığın zaman.
<laughs>
Ee, biz işte aslında Nord, Nord'u kurarken e, biliyorsun başta bununla ilgili böyle bir perspektifimiz yoktu ama sonradan biraz da bu yönde talepler gelmeye başladı. Hani e, biraz da aslında hani reklam var değil ama hani Nord olarak aslında biz bu alanda nasıl destek oluyoruz şirketlere, neler yapıyoruz? Belki biraz da hani bunları açmak isteriz. Senin de burada çok önemli çünkü jürilik deneyimin var bu alanda.
Kesinlikle. Ya işin Nord bizim için tabii ki çok çok önemli ama burada aslında dinleyenlere şunu söyleyebiliriz. Ya Nord C X'i de bir kenara koyalım. Bu konuda tecrübeli bir profesyonelden destek aldıklarında sonuç bambaşka olacak. Ee, konsoloslukta bir turistik vize başvurusunda bile destek alıyoruz her noktada, değil mi? Hani gidiyoruz işte ya bir formu dolduramayacak e, durumda mıyız?
Çok güzel.
Bütün bu yarışmaları katılmayı düşünecek profesyonellerin vize formuyla ilgili bir problem olabilir mi? Hani ama gidiyoruz bazen yani bununla ilgili danışmanı alan aman bir yanlışlık yapmayalım. Daha iyi bir vize alabiliriz, daha uzun bir şey alabiliriz ya da bunu hayatımızın her alanında bunu yapmıyor muyuz? Olsun, yine de bir danışanına gidelim, soralım, öğrenelim.
Bir bilene sor.
Kesinlikle. Ya en ufak noktada bunu yaparken, bazen yüz kere yaparken aman yaş tahtaya basmayalım, bir de şöyle yaklaşalım, bir de böyle yaklaşalım. Ee, kariyerimizin önemli bir süresini, belki de iki yılını, üç yılını bir ya da bir projeler ailesine harcamışız. Ve bunun anlatımı için e, bir uzmanlık desteği almadığımızda ne kadar iyi acaba bunu yapabiliriz diye ben soruna soruyla karşılık veriyorum. Biz peki burada neler yapıyoruz? Evet, yani bir yılların getirdiği tecrübe var. Ee, hali hazırda şimdi de U S Customer Experience Awards'a hazırlanıyoruz. Çok sayıda hani dünyada üzerinde güneş batmayan bir e, C X e, yarışma jürilik e, danışmanlığımız var. E, buradaki tecrübemizi de acaba nasıl aktarabiliriz? Şu anki bu yayının çok daha e, geniş noktasını e, birebir de o projeye özel nasıl aktarabiliriz diye düşündüğümüz ve çalıştığımız, yaptığımız e, projeler var. Destek verdiğimiz e, kişiler var. E,
Hı hı.
ya vize konusu bence başlı başına hani tek başına şey çok açık yani oradaki bir vize başvurusundaki formu doldurmak, birisiyle doldurmak ya da birisi olmadan doldurmak işte o kadar basit.
Güzel bir örnek.
Hani aradaki farkı neden yapıyoruz? Bunca büyük, bazen de milyonlarca dolarlık projenin e, ödül alacağız. Karşılığında saydığımız bu sayısız faydalarını neden bu kadar riske kolaylıkla atıyoruz? E, o soruyu bence cevapladığımızda doğru noktaya ulaşmış oluruz.
Atasun ağzına sağlık. Bence gerçekten çok cesaretlendirici oldu. Hani e, dinleyenler açısından, hani şirketler açısından, yöneticiler açısından, hani eminim herkes şu anda düşünüyordur. Hani kesin bizde de çok iyi projeler vardır. İyileştirdiğimiz süreçler, konular vardır. Ke- ya da keşke işte biz de şu projemizle şu yarışmaya, hani hangi yarışma olduğunu bilmeseler bile hani şu anda keşke katılsaydık e, diyenler olacaktır mutlaka. E, son olarak sana şunu sormak istiyorum. Bir final mesajın olur mu?
<laughs> Bir şüpheleri varsa, bu konuda acabaları varsa e, Bize yazsınlar, iletişime geçsinler. Ee, bu şu demek değil yani hmm, bizden danışmanlık alıyorlar vesaire değil. Hayır, biz C X Bulletin'i niye yaptık? Hani niye bu kadar mesai harcıyoruz ona da e, para ve emek harcıyoruz? Hayır, yani sektörü bir noktadan bir noktaya taşıyabilirsek ne mutlu bize. E, bu da şey, hani biz de buradaki tecrübemizi nasıl aktarabiliriz, nasıl yardımcı olabiliriz? Sormaktan, yazmaktan çekinmesinler. Biraz önce söylediğim gibi ya hangi yarışmalar var ki biz neye katılabiliriz, katılabilir miyiz, katılamaz mıyız? Ee, biz burada yardıma zaten hazırız. Bunu da lütfen böyle işte danışmanlık da şuydu buydu böyle ticari bir ilişki falan da düşünmeyelim. Ee, biz her zaman yardıma hazırız, hazır olacağız. Ee, buyursunlar, iletişime geçsinler. Biz de yardımcı olabilirsek bizden de mutlusu olamaz.
Çok teşekkürler. Ee, seninle aslında her gün konuşuyoruz ama bence podcast özelinde konuşmak ayrıca bir keyif. Bunların de, bu konuların detaylarına girmek. Ee, dolayısıyla tekrar çok teşekkür ediyorum. Her zamanki bir keyif ve e, kapatırken de herkese hani bu sene ya da gelecekte bol ödüllü, harika deneyim, deneyimler dolu bir hafta diliyorum. Ee, bizden şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.